2015 yılı asgari ücret tutarları belirlendi. Yapılan görüşmelerde ne yazık ki yine asgari ücretli çalışanı memnun edecek bir sonuç çıkmadı. Hükümet, işveren temsilcileri ve işçi temsilcilerinden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu kendileri çalıp kendileri oynamıştır. Asgari ücretliye 2015 yılı ilk dönemi için belirlenen rakam 949 TL'dir. İkinci 6 ay için 1000 TL'dir. Türkiye'de yaklaşık 5 milyonun üzerinde asgari ücretli bulunmaktadır. Aileler ile birlikte bu rakam 15 milyonu bulmaktadır. Bu kadar insan açlık sınırının altında yaşamını idame ettirmeye mahkum edilmiştir. Türkiye'de açlık sınırı 1400 TL, yoksulluk sınırı 4000 TL'ye yaklaşmıştır. Asgari ücret ise bu rakamların çok altında kalmıştır. Türk işçisi aldığı asgari ücret ile ev geçindirmek, çocuk okutmak ve gıda ihtiyaçlarını karşılamak başarısını göstermektedir. Ancak AKP hükümeti Türk işçisini adeta kaderiyle baş başa bırakmıştır. Açlığa mahkum edilmiştir. Açıklanan bu asgari ücreti kabul etmemiz mümkün değildir. Yapılan 58 TL'lik zamla asgari ücret her zaman olduğu gibi sefalet ücreti olmaya devam etmektedir. Türkiye ekonomisinin büyüdüğü, milyonlarca emekçinin asgari ücreti söz konusu olduğunda unutulmakta ve ekonomiyle ilgili bütün parlak sözlerin üzerindeki yıldızlar dökülerek ekonomimiz ancak bu kadarına yetiyor sözlerinin arkasına sığınılmaya çalışılmaktadır. AKP hükümeti milyarlarca liralık saray yapmaya gelince para var. Sarayın ödeneğini %100 artırmaya gelince para var. Ama yaklaşık 5 milyonun üzerinde çalışan söz konusu olunca para yok diyerek Türk işçisine verdiği değeri ortaya koymaktadır. Yaşam maliyeti 2014 yılının başına göre 350 TL artış göstermiştir. Gıda harcaması tutarına 8 ayın sonunda gelen ek yük ise 93 lira olmuştur. Asgari ücretin bu düzeyde belirlenmesinin sefalette ısrar anlamına geldiği ifade ederek işçilerin talebinin asgari ücretin bir işçinin ailesiyle birlikte asgari olarak temel ihtiyaçlarını karşılayacak, işçiyi kimseye muhtaç etmeyecek bir düzeyde belirlenmesi ve sefaletin son bulması gerekmektedir.
Asgari ücret bir sosyal politika tedbiri görülmeli ve asgari ücret en azından açlık sınırından az olmayacak şekilde 1600 TL olarak belirlenmelidir. Asgari ücretliden alınan vergilerin tamamı kaldırılmalıdır. Sonuç olarak Türkiye'de yaşanan bunca yolsuzluğa ve hırsızlığa rağmen emeğiyle geçinmekten başka çaresi olmayan milyonlarca insanımızın hayatını etkileyen asgari ücret ile ilgili açıklanan rakamlar hayal kırıklığı yaratmıştır. Türk işçisinin alın terinin karşılığını vermekten imtina eden hükümet, kendi lüksü ve saltanatı için halkın vergilerini kullanmaktan çekinmemektedir. Türk işçisinin her daim yanında olan ve mücadelesini bu temelde sürdüren Ülkücü İşçiler Derneği olarak biz bu haksızlığın karşısında susmayacak ve işçi kardeşlerimizin haklarının savunucusu olacağız. Kamuoyuna arz ederiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum.
Bugün burada AK Parti'nin işçiler üzerindeki yaptığı bu haksızlığı konuşmak için bir araya geldik. Bugün iktidar Doğu ve Güneydoğu illerimizin çoğunda, daha doğrusu PKK'nın hakim olduğu illerde elektrik parasını alamaz iken, su parasını alamaz iken, vergilerini tahsil edemez iken, Devlet Bankası'nın sonuna kadar verdiği kredileri tahsil edemez iken, hatta ve hatta icra takibi dahi yapamaz iken, işlemlerini yapamaz iken, sanıyorum bunun hıncını bizim zavallı işçilerimizden çıkartıyorlar. Kendi yakınlarını ve yandaşlarını sonsuz ve geniş imkanlarla donatırken, çocuklarını Avrupalarda, Amerikalarda okuturken, yatlarda, katlarda, villalarda özel lüks hayat yaşarken, zenginin azınlıkta olduğu, fakirin çoğunlukta olduğu bir ülke haline getirirken ülkeyi, herhalde o yandaşlarına tanıdığı imkanları bu garip işçilerimizden kısarak çıkartmak istiyor. Açık söylüyorum, bu ülkücüler, bu işçiler o verdiğiniz parayla da yetinir, o verdiğiniz parayla da geçinir, yarı aç, yarı tok. Ama sizin gibi devletin malına, milletin malına asla el uzatmaz. Ben ona son derece inanıyor ve güveniyorum.
Türkiye'de uzun yıllar iyi yönetilmeyen ama bugün 12 senedir vahşi kapitalizmin bütün şekil ve biçimlerinin uygulandığı, paranın en üste konduğu, sermayenin en üste konduğu, insanların onun üzerinde boy sırasına geç, torpilin, kayırmacılığın, yokluğun, yolsuzluğun en çok olduğu, her şey para, her şey paraya göre şekillenir, biçimlenir. Her anlatımda Amerika'yı model olarak kabul eden, insanı öldüren, köleleştiren bu düzen, bu dümen maksimize noktada bu iktidar döneminde oldu. Bu iktidar yani İslami motifleri söyleyerek siyasi ümmetçiliği yapıp sağcılık adına iktidar olmanın yolunun sırf para olduğunu söyleyen bir iktidar. Biz filmsiz bir derneğiz. Haktan yanayız, adaletten yanayız. Mevcut iktidar bunların hepsini oligarşik bir düzen, bir dümen kurmak için bunları yaptı. Bu haksızlığı, bu düzensizliği, bu tertipsizliği inşallah Cenab-ı Hak izniyle, sizlerin yardımıyla bunları yıkacağız. Amacımız bu. Hakkı yerine getireceğiz. Bundan dolayı hepinize ben ayrı ayrı teşekkür